Chef Mustafa Cin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş köfte nasıl yapılır baştan sona onu anlatacağım. Buyurun. Evet, ortalama dört beş kilogram olan butumuzu ilk önce üzerindeki zarını almakla başlıyoruz. Normalde e, kuzu etinden olur şiş köfte yapımı. Şimdi kuzu etimizin arka butunu parçalamakla başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce zarlarını alıyoruz ve şu anda nasıl parçalandığını size ilk başta onu göstermek istiyorum. Değerli takipçilerim, iyi bir kuzu etinden iyi bir şiş köfte yapmak istiyorsanız butlarımız kuzu eti olacak. Taze kuzumuzdan olacak. Yaşlı olmayacak. Etin kemiğinden ayırdıktan sonra sinirlerini ayıtlamamız gerekiyor. Ağzımıza, diş aramıza, dişlerimizin arasına pardon, gelmemesi gerekiyor. Kemiği şu anda dikkatlice ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, size baştan sona şiş köfte nasıl yapılır bunu gösteriyorum. İlk önce dediğim gibi kuzu butunun, kuzunun arka butunun etini kemiğinden ayırmakla devam ediyoruz. Arkadaşlar ayırdığım kuzu butundan yaklaşık buradan kavurma da yapabilirsiniz, biftek de yapabilirsiniz, sotelik de çıkartabilirsiniz. Hepsini yapabiliriz ama biz buradan kıyma kuşbaşı yapıyoruz. Ee, bir kısmını kuşbaşıya çıkaracağım. Şiş kuşbaşıya. Bir kısmında kıyma. Bize olan burada kıymalık. Biz bunu parçalama işlemini yaptık. Size tamamıyla hem bu arada nasıl parçalandığını da görmüş olun. Önümüzdeki günlerde Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kuzu budunu yaklaşık bir gün filan kesim yapıldıktan sonra dinlendirin. Ertesi gün dinlendikten sonra dolaptan çıkarttıktan sonra rahatlıkla parçalayabileceğinizi göreceksiniz. Yalnız bir gün dinlenmesi lazım. Dinlendikten sonra rahat rahat bıçağa gelir ve parçalanır. Eğer bu videoyu izliyorsanız bu arada kuzu budunda kurbanda nasıl parçalayacağınızı görmüş olacak, görmüş oldunuz. Şu anda etimizin kuşbaşı bölümünü çıkarttırıyoruz ve kıymalık bölümlerini ayırıyoruz. Size bunları da göstermiş olalım. Tabi bu arada bakın yumurtalık bölümü var. Bu yumurtalık bölümünün içindeki zarı nasıl alınıyor?
Orayı da görmüş oluyorsunuz. Değerli takipçilerim, bu video sizin için yeterli. Eğer şiş köfte yapmak istiyorsanız bu video sizin için yeterli. Nasıl yapılacaksanız dikkatlice izleyin. Sonuca ulaşın. Bu video bir usta tarafından hazırlanıp usta tarafından sizlere sunuluyor. Evet, kıymamızı güzelce satırlıyoruz. Bu arada biz etimizi çektik, tuzladık, bir gün dolapta dinlendirdik. Normal kıvamındaki tuzuyla atıyorsunuz arkadaş, fazla tuz falan yok. Normal yiyeceğiniz kıvamda tuzunu atıp kıymamızı makineden çektikten sonra tuzunu attık. Bir gün biz dinlendirdik. Bir gün sonra çıkarıyorum ben. Şu anda satırlıyorum. Satırlama yapmamın sebebi etin içindeki kalan sinirler varsa onları satırlıyorum. Ee, eziyorum, daha doğrusu parçalıyorum ve e, eti satıra vurduktan sonra et daha toplanıyor, düzgünleşiyor, güzelleşiyor ve şu anda eti satırdan yaptıktan sonra yoğurma işlemine geldi. Arkadaşlar, yoğurma işlemini de bu şekilde yapacaksınız. Dikkatlice izlerseniz nasıl yaptığımı bu şekilde yoğurun ve üç dört parçaya bölüyorum. Küçük küçük parçalar halinde yaptıktan sonra saplama, şişe takma işlemi bir nevi işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar, e, dana etinden şiş köfte olmaz. Eğer dana etinden de şiş köfte yapacaksanız illa içine et yağı girmeniz lazım. Ama kuzu eti kadar lezzetli olmaz. Kuzu eti genellikle lokantalarda şiş köfteye kuzu etiyle kullanılır ve e, lezzetine ulaşırsınız. Kaliteli bir şiş köfte yapmak istiyorsanız kısaca kuzu eti kullanmanız gerekiyor. Şu anda şişe nasıl saplandığını gösteriyorum arkadaşlar size. Yakından çekimden de göstereceğim. Bu şekilde, yani bir şeysi yok aslında şişe takmanın. Zor bir şeysi yok. Elimi dikkatle izlerseniz. Ben yavaş çekim yaptım, hızlandırmadım. Bakın şurada daha net görüntüleyebilirsiniz. Bakın hepsi bu kadar. Et ilk önce şişe takıyorsunuz. Sonra üzerinden parmağınızın ucuyla, orta parmağınızın ucuyla şekil vererek, bakın nakış vererek aşağı doğru indiriyorsunuz ve etimiz şişe yapışıyor. Önemli olan kıymayı satır vurduktan sonra güzel bir yoğurmamız lazım arkadaşlar. Yoğurduktan sonra olur. Evet, köftemiz hazır. Mangala attık, pişiriyoruz. Güzelce ne pişireceğiz. Evet, videomuz buraya kadardı. Kanalımda kanalımda kalmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Kalın sağlıcakla.